Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir algı var değil mi? Aracınız var, sıfır otomobil aldınız. Bu aracın boyası, kaportası orijinal. Aradan yıllar geçiyor, aracını satacaksınız. İlk söylenen şey araç orijinal mi değil mi? Avrupa'nın hiçbir ülkesinde böyle bir şey yok. Aracın orijinal olması demek aracın kaportasının hiç boyanmaması demek değildir. Avrupa'da araç herhangi bir şekilde çizildiyse veya rengini değiştirmek isterse komple boyatabiliyor arabasını. Çünkü tazeleniyor araba aynı zamanda. Neden? Boya güneşte, doğa koşullarında giderek yıpranıyor zaten. O metal ömrünü yavaş yavaş tamamlıyor. Oysa ki üzerine tekrar yeni boya attığınızda metal hava alıyor. Hem de aracınızın kaportası yenileniyor. Ama Türkiye'de böyle değil. Sıkıyorsa boyayın aracınızı. O zaman işte ikinci el değeri inanılmaz düşüyor. Bir araç aslında tazeleniyor, yenileniyor. Neredeyse sıfır kimyasına tekrar erişiyor. Ancak ona öyle bir iftira atıyoruz ki ona diyoruz sen boyanmışsın.